Merhaba, bugünkü videomuzun konusu arsa payı düzeltim davaları olacaktır. Arsa payı düzeltim davaları nedir konusunu ele almadan önce elbette arsa payının ne olduğunu tespit etmemiz gerekecektir. Arsa payı, kat mülkiyeti Kanunu 2. maddesinin D bendine göre arsanın kat mülkiyeti kanununa uygun bir şekilde bağımsız bölümlere tahsis edilen ortak mülkiyet paylarına arsa payı denir. Kısaca arsa payına kolay yöntemle ne olduğunu şu şekilde söyleyebiliriz. Arsa payının kanundaki tanımı bu şekildedir. Arsa payının daha anlaşılabilir tanımı ise şu şekilde olabilir. Elbette ki bir yapı bir arsa üzerinde inşa edilmelidir. Bu arsa üzerinde inşa edilecek olan yapıda kat mülkiyeti yahut kat irtifakı kurulması aşamasında ilgili bağımsız bölüme düşecek arsa payının da tespiti gerekir. Bu arsa payı o bağımsız bölüme, daire diyebiliriz, iş yeri diyebiliriz, o konuta, o meskene, o arsadan o meskenin kıymetine göre ve diğer bağımsız bölümlerin kıymetine göre bir değerlendirme yapılarak rasyonel bir şekilde adil bir paylaşımla oradaki yapının oturmuş olduğu arsaya o bağımsız bölümün alınmasıyla birlikte, satın alınmasıyla birlikte, devralınmasıyla birlikte o arsa payına mülkiyet hakkı doğuyor. Orada esasen her bağımsız bölüm maliki arsa payına da bağımsız bölümünün kıymeti oranında ortak olmuş oluyor. Bu konu arsa payıdır. Bu tam anlamıyla motamot bir tanım olmasa da arsa payının neye tekabül ettiğini ortaya koymaktadır. Özellikle eski zamanlarda kat irtifakı veya kat mülkiyeti kurulurken arsa sahibiyle taahhüt eden firma arasında bu arsa payı dağılımı anlaşılırken bazı dairelere haddinden fazla arsa payı verilebildiği, bazı dairelere daha az arsa payı verilebildiği görülmektedir. Böyle bir durumla karşılaşıldığı takdirde ilgili arsa payının adil olmadığını düşünen malik tarafından yapının içerisinde bulunan diğer bağımsız bölüm maliklerinin taraf gösterilerek arsa payı düzeltim davasının açılması gerekmektedir. Arsa payı düzeltim davasıyla kişi hakkaniyete uygun bir şekilde bağımsız bölümünün hak edeceği arsa payına erişir ise bu takdirde hem o binanın oturmuş olduğu arsadaki kendi bağımsız bölümünün hakkına düşen metrekareyi, hisseyi kendi açısından tescillemiş olur. Hem de 6306 sayılı kanun gereği kentsel dönüşüm uygulamaları söz konusu olduğunda kendisinin 6306 sayılı kanuna göre uygulama için gerekli olan çoğunlukta arsa payının önemi ortaya çıkıyor. Bu bakımdan arsa payının düzeltilmesi davası bu konuda mağdur olduğunu düşünen arsa sahibi için ciddi bir imkan tanımaktadır. 634 sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu 3. maddesine göre ilgili arsa payları, ilgili kat irtifakı yahut kat mülkiyetinin tesis edildiği andaki ilgili bağımsız bölümün kıymetine göre belirlenmelidir. Daha sonraki değer artışları veyahut da değer azalışları bu konu kapsamında arsa payının tespiti noktasında önem arz etmeyecektir. Önemli olan kat irtifakının yahut kat mülkiyetinin tesis edildiği andaki ilgili bağımsız bölümün kıymetidir. Yani daha sonra ilgili taşınmazın belli bir noktasından sokak geçerken caddeye dönüşebilir. Önündeki bina bir sebeple yıkılmış olabilir, manzarası açılmış olabilir veyahut da orada bir imar plan değişikliği olmuştur, yüksek kat çıkmıştır, deniz manzarası ortadan kalkar. Örneğin İstanbul'da Maltepe sahilinden örnek verelim mesela. Sahil yolu 80'li yıllarda doldurulmuş, 70'li yıllarda kurulmuş bir kat mülkiyeti kanununa tabi bir bağımsız bölümler var. Bir bina var orada. Bir arsa payı değeri ona göre belirlenmiş ama önünden 80'li yıllarda sahil yolu projesi geçmiş ve denize sıfır bina bir anda denize uzaklaşmış. Hatta önünde şu an Maltepe sahil parkı yapılan binalar da var daha yakın zamanda. O tip durumlarda kimi zaman bugünkü kıymetiyle arsa payının daha düşük olması lazım. Sonuçta önceden denize sıfır bir durumdayken hem yol hem park önüne geliyor. O günkü, yani o binanın önüne park gelmeden, yol gelmeden önceki kıymeti üzerinden denizi gören manzaralı dairenin kıymeti hesap edilerek diğer dairelerle karşılaştırılmak suretiyle ilgili arsadaki arsa payı belirlenecektir. Tabii arsa payı dediğimiz zaman insanlar bu arsa payını tarla veya arsa hissesiyle karıştırabilirler. Bunun bunlarla bir alakası yoktur. Arsa payı olması için kat mülkiyeti veya kat irtifakının mevzu bahis olması gerekir. Bu bakımdan kentsel dönüşüm uygulamalarında da 6306 sayılı kanuna göre riskli yapının tespit edilip yıkım gerçekleştirdikten sonra ilgili bağımsız bölümler ortadan kalkacağı için, oradaki kat mülkiyeti kat irtifakı sona ereceği için burada kat mülkiyeti kat irtifakı sona erdikten sonra yeni bir arsa payı düzeltim davası açılamayacağını da vurgulamak gerekir. Diğer yönden az önce söylediğimiz gibi arsa hissesi tarla hissesinin bu konuyla hiçbir alakası yoktur. Buradaki arsa payı şufa hakkına yol açmaz. Buradaki arsa payı izale-i şuyu davasına cevaz vermez. Bunları da siz değerli takipçilerimize, değerli izleyicilerimize sunmak isteriz. 2025 yılının Kurban Bayramı'nın arifesi gününde bu videoyu çekmekteyim. Bu video yayınlandığında büyük ihtimal Arife günü gece veyahut da bayram birinci günü yayınlanacak. Ben şimdiden herkesin Kurban Bayramı'nı tebrik ederim. Tüm Türkiye'ye, tüm İslam alemine hayırlı bayramlar dilerim. Hoşça kalın.